Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Erdemli Aşağı Alata'da denize ikinci parselde Erdemli sahiline sadece 130 metre mesafede bir 1+1 daire arayışınız varsa hemen dairemizi görün derim. Dairemizin girişi burada. Daire sahibimiz vestiyeri ekstra kendi yaptırmış, bilginiz olsun. Hemen dairemizin girişinde sağ tarafta banyo alanımız bulunmakta. İskan başvurumuz yapılmış. 6 katlı binanın 5. katı 1 milyon 900 bin TL'ye 43 metrekare net ölçüye sahip 3 cepheli 1+1 dairemiz. Ankastre setimiz takılmış durumda. Üçlü set halinde. Hemen dairemizin ön balkonuna çıkıyorum. Zaten tek balkonumuz var, bilginiz olsun. Cam balkon yaparsanız buraya 4 kişilik bir yemek masanızı koyabilirsiniz. Hemen önümüzde bir inşaat yapılıyor. Bu inşaat da 6 katlı olacak. Yani bu deniz manzarasını ileride göremeyeceksiniz. Çünkü önümüzdeki inşaat hızla yükseliyor. Tekrar döndük dairemizin içerisine. Doğalgaz tesisatımız hazırlanmış durumda. Petek yerlerimiz hazırlanmış durumda. İskan başvurumuz yapılmış. Asansörlü. Hemen salon alanının genişliğini tekrar göstermek istiyorum. Salon alanını gördükten sonra televizyon yeriniz burada, bilginiz olsun. Yatak odasına geçiyorum. 3 cepheli 1+1. Yatak odasında da şu bölüme rahatlıkla dolabınızı koyabilirsiniz. Baza başlık yatağı da pencerenin olduğu yere koyabilirsiniz. Boş olarak burası aylık 13-14 bin TL'ye, eşyalı olarak 17-18 bin TL'ye kiraya gider. Kuzeyden de bu şekilde bir sokak manzaramız var. Tek bloklu, açık otoparklı, jeneratörlü 1+1, 3 cepheli 1 milyon 900 bin TL'ye bu dairemizi görmek için beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0553 çift 08 05 58. İyi günler diliyorum.